Marketlere giremiyorsun, pazarlara giremiyorsun. Hiçbir şeylerine inanmıyorum. O kadar basit. Ya yeter artık. yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyorlar, artık gitsinler ya. Onları görmek istemiyorum. Televizyonda onları gördüğümü sinirlerim bozuluyor. Sattılar ülkeyi, sattılar. Daha ne diyelim ya, Arapları sattılar her tarafı. Atatürk'ü sevmeyen insandan, insanlardan nefret ediyorum. Onlar da Atatürk'ü sevmiyor. O kadar basit yani. Gitsinler artık, yeter, bıktık ya. Bu kadar bak, sinirleniyorum çok. Bir de Atatürk'ü sevmiyorlar ya, ondan da çok sinirleniyorum. Biz Rumeliliyiz. Biz Atatürk'le büyüdük. Onlar Atatürk'ü sevmiyor ya. Anıtkabir'e bile bir karış suratla gidiyorlar. Hepsi ama öyle ama. Ama gerçek. Onların elinden gelse yıkacaklar. Atatürk şeylerini ortadan kaldıracaklar. Yok öyle bir dünya. Gençlerin içinden Atatürk sevgisini kaldıramazlar.
Helal olsun.
Pahalılık var.
Ha,
Müthiş derecede. Yani ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Herkes kafasına göre zamlar, ev kiraları bilmem ne.
Evet, hele ev kiraları.
Yazık insanlar on yedi bin lira şey alıyor, asgari ücret alıyor. on bin, on beş bin lira kira. Allah aşkına bu devlet, bu yani neredeler yani? Allah aşkına bu halka sahip çıksınlar ya.
Sahip çıkmıyorlar.
Gerçekten günah. En sonunda ne istiyorlar anlamadım.
Devletsiz gibiyiz yani.
Ya ayaklanma mı olsun, savaş mı çıksın? Yani insanlar birbirini mi öldürsün? Gerçekten çok ciddi bir pahalılık var. Bir alışverişe gidiyorsun, bir şey alamıyorsun. Yani pahalılık, ev sahipleri Türkmen dolu, Özbek dolu, efendim Suriyelisi dolu.
Suriyeliler getiriyorlar buraya, dolduruyorlar, bizleri atıyorlar. Heh. Nedir bu ya?
Ya bu nedir ya? Ülkeyi ne hale? Avrupa ülkeleri alıyor mu? Alıyor mu? Almıyor.
Hep bizim burası alıyor.
Çok modern, çok kaliteli, çok iyi yaşıyorlar. Niye bizim bu Türkiye'yi doldurdu sağ olsun bu Cumhurbaşkanımız ya? Onun için de oylarımız hepsi Ekrem'e. İnşallah gelince başbakanı İnşallah Ekrem İmamoğlu olur. İnşallah o da bir çözüm bulur bu ülkeye.
İnşallah, inşallah, <laughs> inşallah.
Can, hep ya bir zamanlar verdik ama gördük A K P'den aldık ağzımızın payını.
Aynen. yirmi senedir, yirmi beş senedir. Aynen.
Şimdi ya o gelsin ya da B T P Hüseyin Baş gelsin.
Emeklilere on milyon veriyorlar. on milyon neyimize yetiyor? Neyimize yetiyor söyleyin. Size yeter mi? Yetmiyor. Çocuklarımız var, çoluğumuz var, evimiz kira. Yani onun için şikayetçiyiz.
Vallahi çok insanı çevirdik. A K P'li çok insanı çevirdik. Böyle giderse daha da devam. Çünkü yazık yani.
Devam, evet.
Herkes kiralarda ya, perişan ya.
Siz gençlersiniz mesela, nasıl haliniz?
Şu ülkenin haline bak ya.
Çok zor değil mi?
Ya yazık değil mi yani?
Ya bizim de çocuklarımız var.
Tıkırı yerinde olan ona veriyor.
Sizler gibi.
Tıkırı yerinde olan onu, çünkü ondan alıyorlar, geçiniyorlar. Onlar satışları yapıyor birbirleriyle alışveriş. Ama yazık halk gerçekten çok zor durumda.
Ah, çok zor. Hiç böyle
Türkiye'yi satıyorlar işte. Hep şey işte yurt dışları falan.
sattılar ki zaten.
Ya biraz örnek alsınlar şu Avrupalılardan gerçekten.
Bunlar nasıl? Vatandaşın gündeminde ne var abi?
Ya bu durumlar nasıl olur? Görmüyor musun nasıl olduğunu? Ben acım aç. Acım tabii. on milyon lira para kime yetiyor? on bin lira. Sen üç yüz, üç yüz şey, günde otuz beş kırk milyon, milyon lira para harca, bana gence on lira yeter sana he?
on lira yeter he. Öyle mi? Yetmez işte. Kimse buna şey olmasın. Biz aciz, aç. Ülkemiz gidiyor. Açlığımızda bırak, ülkemiz gidiyor.
Bu ülkede acı yok.
Yok mu abi?
Evet, doyumsuzluk var.
Emekliler diyor ki on bin lira yetmiyor diyorlar.
He, yetmez, yeter Allah'a şükür olsun. Bak yetiyor.
Yeter mi?
Yetiyor, yetmez diye bir şey yok. Ama doyumsuz insanlar, şükür yok, şükür. Şükür bitti, her şey bitti. Heh, bak adam dağıtıyor burada, ne güzel işte. Doymuyor. Bak bir sürü insan yemek yedi, niye doymuyor? Şükretmesini bilmezsen böyle olur kardeşim.
Devlet dağıtır diyorsunuz değil mi?
Dağıtıyor tabii. Şu yabancılar bir giderse bu ülke daha güzel düzelir.
Gidebilir, giderler mi?
Önemli olan yabancı. He?
Gön- giderler mi?
Gitmezler. Ama göndermeleri lazım. Şimdi C H P'li belediyeler başladı. Yavaş yavaş dükkanlarını kapatmaya. En doğal bir hakkı kapatsın. Ben vergi verirken o adamlar vergi vermiyor. Heh, adamlar vergisiz ekmek. Bak ben iki aydır hastaneye randevu alamıyorum. Anca oldum kalpten. Sağlık Bakanlığı'nı aradım. Dönecekler bana daha. Ama o adamlar bedavadan giriyor.
Gündem çok kötü. Vallahi çok kötü. Ben kendimi bileli böyle bir gündemle karşılaşmadım. İnsanlar tuhaf oldu. Grup grup oldu. Bir yanı İslamcı gibi, bir yanı düşmancı gibi. Sanki İsrail bir yanı. İnsan bu memleketin kirasını alan, bu memlekette duran, bu memleketin her şeyiyle özel özel yaşayan herkes bir olur. Bir ayrılıp, bir yığılıp, bir şey olmaz.
Ayrımcılık olmaz diyorsunuz.
Olmaz. Bu memlekette herkes vergisini, her şeyini veriyor. O vergilerle sen özel yerlerde yaşa, millet iyisin gitsin be. Böyle şey olmaz. Müslüman Allah'ın kulu, peygamberin ümmeti çok dürüst olur yöneten. Cenab-ı Allah insanların neye vermiş? Yoksulun, garibanın, hiç kimsesizin sen şey edeceksin, vereceksin, edeceksin. Allah sana niye çok veriyor kimisine? Sen de garibanları doyur diyor. Kalk da kendine yıka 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 yık Avrupa'ya. Bu Türkiye'ye yık diye değil. Hep o bizim paralarımız. Hep o bizim emeklerimiz. Biz e, şey derken e, şu emekli parasını yatırdık ya, yirmi yedi sene ben Çapa'daki o Halk Bankası'na çocuklarımı şey okurken üniversiteye kesinlikle çocukların harçlık vermedik. Şeyimizi ödedik, emekli paramızı. Ne oldu şimdi? Niye dedik? Çalışamadığımızda, gidemediğimizde çocuklara muhtaç olmayalım, o zaman yiyelim. Ne oldu şimdi? Şeyler, asgari ücret o zamanlarda aşağıdaydı, emekliler yukarıdaydı. Sen emekli parasıyla bir şey alamadıktan sonra bu vatanda ne kaldı? İnsanlar insan olsa, böyle pislik olmasa, bu milletin parasını başkalarına dağıtıyorlar. Biz verdik gibi millet oyları basıyor. Kimse basmayacak. İnsanlar ya insan olsun bu millet. İnsan olsunlar.
Her, her şeyden önce
Biz kendimiz bal gibi insanız. Senin temelin değişik. Biz kendimiz bal gibi insanız. İnsan bak. Bu, bu memleket ayrılmaz, yirilmez, hiç üç kağıtçı olmaz. Öğretmen kalmadı, doktor kalmadı. Vallahi hastaneye gidemiyoruz. Ötleri kanları kopuyor. Hastaneye gidemiyoruz. Hiçbir özel yere gidemiyoruz. Dört beş senedir nerede güzel yerlerin, güzel yerler nerede bilemiyoruz. Bir tek ayağımıza çorap alamıyoruz. Bir giysi alamıyoruz. Kalkıyorsun ne emekli yutuyor ne bir şey.
Peki teşekkür ederiz ablacığım.
Ya
Kavga çıkacak şimdi burada da var mı bir şey mi var?
herkes herkes kendisi milletin parasını yiyip yiyip ondan sonra milletin üstüne atmasın.
Ortalık hiç iyi değil. Ben iyi görmüyorum.
Niye böyle olduk?
Bilmiyorum valla, sizlere sormalı. Siz daha iyi bilirsiniz benden. Bir domates, kötü domates. Kasada kalmış atmış on tane yumuşak menemen yapın diyor. Adam bana yirmi lira diyor. Alamıyorum. Yarısını atacağım. Yarısı kalacak üstünde. Nasıl olacak? Bir düşünün bakalım. Pazara gidiyor. beş yüz veriyor. Hiçbir şey alamıyor. Geliyor vallahi. Hiçbir şey yok.
Maliye Bakanı önce kendisini düzelsin ki ondan sonra Türkiye düzelsin. Emeklilere, yani fakirlere para yoktu. Nasıl para yok ya? O kadar para nereye gidiyor ben anlamıyorum yani. Yani hep yurt dışına, yurt dışına, yurt dışına kendilere para var. Ama halka gelince halka para yok. Zaten nasıl yıkıldılarını aklı başına geldi ama hala da gelmedi bunların aklı başına. Nasıl gelecek onlar da şaşırmışlar.
Siz bir pazarın içine bir girin bakın.
Yani ne oldu?
Bir bakın bakın pazarın içine.
Tayyip Erdoğan bu sefer Özgür Özel'i çağırmaya başladı. Neden? Artık birinci parti olduğu için mecbur ona tanışmadan ne para verebilirler ne bir şey. Hiçbir şey veremezler. Artık her şeylerini kaybettiler. Çünkü bunlar da artık farkındalar. Şaşırdılar yani milleti Türkiye'ye nasıl kalkındıracak bilmiyorum. Ekonomi böyle, ekonomi şöyle, ekonomi nasıl düzelteceksin sen ya? Ekonomi düzeltemezsin ki sen. Çünkü Türkiye'de geçim almış başını gidiyor.
Hadi gel.
Kiracılar bir tarafta, evi olmayanlar bir tarafta.
Gel.
Bugün çiftçimiz ölmüş, çiftçimiz ekecek bir şey bulamıyor. Yani İsrail, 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 İsrail'den gelen tohumlar tarlalarımızı mahvetti. Bir daha bir ektiğin bir şeyi, sebzeyi, bir meyveyi bir daha da aynı şekilde çıkaramıyorsun. Bir sene o toprağın nadas edemiyorsun yani. Yani ha, önümüzde yine seçimler var. İnşallah erken seçime gider de bunlar yıkılır da bütün millet artık bıktık yani bunlardan. Gençlerimiz, öğretmenlerimiz atanmıyor. Memurlarımız istediği gibi para alamıyor. Yani halk artık ne diyeceğini şaşırdı yani. İnan ki yani ben yetmiş yaşında insanım. İnan ki yani kirada otururum artık geçim yapamıyorum ya. Yani şu torunlarım benden para istiyor, onlara to torunlarıma bile para veremiyorum ben artık da. O dereceye gelmişim. Yani Allah yardımcınız olsun.
Valla geçim zor olmuş.
Yani, yani.
Bak sizin başınıza. Bak bekar, bekar mısınız, evli misiniz bilmiyorum artık.
Çok zor geçinmek. Gerçekten zor. Bak bekarlarımız evlenemiyor. otuz yaşını geçmiş. Niye evlenemiyorlar? Çalışıyorlar, kira veriyorlar, yemesi, içme, her şey içinde var. Hadi size kolay gelsin oğlum.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ya sonra devletimiz diyor ki mesela İsrail'i, Gazze'yi koruyak diyor.
Ha, hadi kolay gelsin.
Neyi koruyacaksın kardeşim sen? Sen koruyak diyorsun ama sen bir defa İsrail'e bir yaptırım yap. Senin gemilerin vızır vızır oraya erzak taşıyor. Ondan sonra e, demirler gidiyor. Yani e, roketler gidiyor. Her şey gidiyor yani. Sen nasıl yaptırım yapacaksın ya? Ya çıkmışsın bir de ayıptır koca Cumhurbaşkanı sen. A K P başkanı mısın, Cumhurbaşkanı mısın? Sen de şaşırmışsın. Önce bir yaptırım yap bakayım hele o ülkeye sen. Sonra bana ne ben Filistin'den Filistin'den ya? Bundan zamanla Kıbrıs Harekatı'nda bunlardan bizi sırtımızdan vuran ya. Rus şeylere, Rumlara yardım eden bunlardan, Filistinlerden mi ya? Bunlar yani. Neyin arkasında duruyorum?
Çok teşekkür ederiz.
Millet sefaletten kuyruklarda, gelişmiş ülkelerde böyle sokaklarda yemek kuyruğu olur mu? Bu bizim ülkemizin ayıbı değil mi? Utancı değil mi? Afrika ülkelerinde bile belki böyle bir şey yoktur ya. İnsanlar kuyruğa giriyor, giriyorlar. Özellikle emekliler geçinemiyorlar zaten. Bir de kiradaysa adamların yaşama hakkı yok neredeyse. Eşit dağılım, sosyal adalet olmadığı müddetçe ekonomi de düzelmez, düzelmez. Biz de böyle reziller gibi dolaşırız. Ekmek kuyruğu var, aş kuyruğu var. Ya insanlar geliyor burada yemek kuyruğa giriyorlar ya. Bu hükümet gitmezse hiçbir şey düzelmez. Yediler, doymak bilmiyorlar. Halen yiyorlar. Halen yiyorlar. Görüyorsunuz o belediyelerin e, kasaları nasıl boşaltılmış, ne kadar e, kocaman yani milyarlarca e, borçlara girmiş küçük küçük belediyeler. Ne yapmışlar ya? Bunun hesabını sorulmayacak mı? Şimdi e, sanıyorum Tanal e, meclise şey sunacak, e, meclis araştırması önergesi verecek. A K P, M H P oylarıyla reddedildi. Sonuç bu çıkacak. Biz de onlara hizmet edeceğiz. Onlar gelsin, istakoz yesinler. Değil mi? <laughs> Dünyanın en pahalı lokantalarında kalsınlar. Biz de onlara hizmet edelim. Ya herkes hak ettiği gibi yaşar, biliyor musun? Biz bunu hak ediyoruz. Ben şahsen değilim. O, o grubun içinde değilim ama vallahi öyle.
Genel kitle öyle diyorsun. Hazine ve Maliye Bakanı bir açıklama yaptı. iki bin yirmi altı yılında diyor enflasyon tek haneye indireceğiz diyor.
İmkanı var mı ya?
Yok mu?
İmkanı yok ya. İmkanı var mı? Hangi vaadini yerine getirmişler? O biri geldi gitti. Yayla yapacağı, şey yapacağı gitti. O seçimde gitti. Yeni geldi. Neydi onun ismi ya?
Mehmet Şimşek.
Ben şey. Ne oldu? Ne yaptı hiç? Emek, emekler günü. seksen dört, yirmi dört emekler günü. Ne emekli?
iki bin, iki bin yirmi dört emekliler yılı diyor.
yirmi dört. Ne emekli yılı? Aç gece ama emekler aç. Aç. Bak kendileri alıyor iki yüz on bin lira, iki yüz yirmi bin lira maaş. Emekli hiç on bin lira talim etti. Sürün.
Ne olacak böyle halimiz? Kiralar almış başını gitmiş. Enflasyon almış başını gitmiş.
Uçacak abi galiba.
E ne olacak böyle halimiz? Ne görüyorsun işte durumumuz. Ne olacak? Allah yardım etsin.
Evet evet. Düzelmez değil mi bir şeyler?
İmkanı yok. İmkanı yok. İmkanı yok.
Peki vatandaşta bir değişme başladı mı, uyanma?
Var, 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 var.
Önümüzdeki genel seçimlere de yansır mı bu tablo?
Ya çok yansıyacak. Eğer ki Tayyip Bey bir şey yapmazsa, şeyini bulmazsa çok şey değişecek. Çok şey değişecek. Ama çalışır, emeklinin ayağına tutar, memurun ayağına tutar, köylüyü kalkındırır, işçi tarımı kalkındırır. Kalkındırırsa Tayyip bir şeyler yapar, olur. Onu itaat etmem. Ama yapmazsa bu millet tokadı vuracak. Vuracak, imkanı yok, vuracak. Bir şey yaparsa yapacak, yapmazsa yapmayacak. Talim edeceğiz yüzde yirmi dörte, yüzde yirmi beş mi olur, yüzde yirmi dört mi olur?
Ara zam mı bekliyorsunuz şey, emekli maaşına?
Vermez, imkanı vermez. Şey diyor ya, Hazine Bakanı diyor, Şimşek, şey, Şimşek diyor ya.
Evet. Ara zam yok dedi Şimşek.
Yok, yok, yok diyor. Maliye Bakanı diyor yok.
Evet.
Yok diyorlar. Para nereye gidiyor? Hazine batar mı ya? Hazine batar mı? Hazine batar mı? Ben yetmiş üç yaşındayım. Ben öyle bir şey görmedim ben ya. Hiç hazine batar mı?
Evet. Para yok diyorlar.
Para yok diyor, hazine yok. Yok diyor. Nereye verdin? Nereye götürdün parayı? Kime verdin? Emekli aç, memur aç, işçi aç, asgari ücretli çalışan aç. Kira veremiyor. Aha, dün yine şeyde, Şişli'de intihar etti bayan, bayanın biri. E ne olacak böyle? Herkes böyle işte.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Ekonomi herhalde.
Nasıl durumlar?
Son yüzyılın en kötüsü. Bu kadar kötü ben yaşım yetmiş üç hiç yaşamadım.
Ama karşı taraf da her şeyi biz yaptık diyorlar ülkeye.
E doğru söylüyorlar. Ülkeyi bu hale getiren onlar. Yalan söylemiyor ki, her şeyi biz yaptık. Bu hale biz getirdik diyor.
Biz yok, bizden önce buzdolabı bile yoktu diyorlar.
Ya derler. Nasıl yokmuş? Benim çocukluğumu hatırlıyorum, vardı. on, on sene çık yetmiş üç altmış üç sene önce vardı. Ya algı operasyonu yapıyorlar. Başka bir şey yok. Milleti bilinçli olarak cahilleştirdiler iyiden iyiye. İşte o imam hatipliler bilmem ne kuzu gibi inanıyorlar ona. Ama diğer halk kimse inanmıyor.
Seçimlerin eee, genel seçimlere bir yansıması olur mu?
O hem de nasıl olacak?
Vatandaşta uyanma başladı mı?
Felaket tabii ki.
Siz çevrenizde görüyor musunuz?
Abi çevre değil, Türkiye'nin genelinde gördük işte bu şeyde e, belediye seçimlerinde tabii bu kadar büyük fark hiç olmadı. Bu seçimler gelsin daha da beter olacak.
Bazı vatandaşlardan da şu yorum aldık. Ya emekliye zam yapsın, e, işte biraz para versin, hemen tekrar oy verirler iktidara diyorlar.
E, o zor. Zor çünkü şöyle bir şey var. Bunlar iki tane büyük hata yaptılar. Birincisi kur korumalı, ikincisi E Y T.
Sistem şu anda çöktü. Tayyip Erdoğan bilmiyor muydu ki e, bu seçimde eğer emekliye zam yapmazsa kapı kaybedeceğini biliyordu. Ama yapamadı. Çünkü sen o kadar insanı kırk yaşında emekli yaparsan sistem çöker. Bu kadar basit.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Ekonomi var.
Ekonomi.
Kesinlikle evet, ekonomi var. Geçim sıkıntısı, kısacası fakirlik. Çok uzun uzun bir süre düzelmez. Neden diyeceksiniz? E, tasarruf her şeyden önce e, baştan Cumhurbaşkanımızdan itibaren alt kademeye doğru tasarrufun yapılması gerekiyor. Ve bundan dolayı bir de ekonomik adımların da temeli sağlam olmalı. Mehmet Şimşek geldiği zaman rasyonel adımlar atacak adın bahsetti. E, olmadı, yapamadı, yapamıyor da. Şu anda çok şiddetli bir şekilde dolara baskı var. İyi bir şey mi? Kesinlikle çok kötü bir şey. E, Türkiye'nin çok büyük bir miktarda dolar borcu var, döviz borcu var. Ve siz e, döviz satıyorsunuz. Yarın da borcunuzu ödemek için döviz almak zorundasınız. Yani çok kötüye gidiyor. Yani çok çok kötüye gidiyor.
İktidar tarafından böyle hep bir e, bekleyin, sabredin, iki bin yirmi altıyı bekleyin, enflasyon tek haneye indireceğiz, fiyat istikrarını sağlayacağız deniliyor. Sizin bir güveniniz var mı bu, bu söylemlere?
Çok net şekilde güvenmiyorum. Dediğim gibi Mehmet Şimşek geldiği zaman başta rasyonel adım at- atacaklarını söylemişlerdi. Ama kesinlikle öyle bir şey yapmıyor. Dolara baskı yapmayacaklarını söylediler. Ne bileyim yani yok.
Kamuda israfı.
Ee, e, israf olarak evet. Ya şimdi bakıyorsunuz işte belediyede e, yapılan israflara bakıyorsunuz. Yazık ya. Yani e, ben e, çok Avrupa ülkesini gezdim. Yani bir bakın oradaki insanlara. Yani asla bir başbakan bile orada bisiklete biniyor. Hollanda'nın başbakanı bir şeyine bakın. Yani bisikletle gezen insanlar bunlar. Yani kim düşmanınız olacak ki sizin? Halk mı sizin düşmanınız olacak? Siz halkınızdan mı korkuyorsunuz? on bin tane koruma. Yani yani ben sana niye zarar vereyim? Sen benim başkanımsın ya. Ben seni sevmek istiyorum. Severim de. Yani sevmeliyim de ayrıca. Yani benden niye korkuyorsun ki be? Ot, gel otur, sohbet edelim, çay içelim. Ben Türk'üm, Türk vatandaşıyım. Oturalım burada, yemeğimizi yiyelim, sohbet edelim. Yani ne bileyim.
E, vallahi ben emekliyim.
Evet.
Emekli olduğum için de emekli aylıkları e, yetersiz.
Yetersiz. Evet.
O, o var. Başka bir şey yok. Benim gündemimde o var.
Peki bir şeyleri düzeltebilir mi mevcut iktidar? Bir şeyleri düzelt...
Hiçbir şey düzeltemez. Hiçbir şey düzeltemez. E, çünkü belli, her şey belli ortada. E, şeye, e, şöyle ver, asgari ücretten para alacak, yükseltecek, hani şey, vergi alacak. Ondan sonra bize verecek.
Hı hı.
Böyle hani bizim umudumuz da kalmadı.
Çok
Hiçbir, hiçbir umudumuz yok.
teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Size sorabilir miyiz? Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Şu an vaktim yok.
Kısaca alsak.
Pahalılıktan başka bir şey yok ama şu an şu an vaktim yok, kusura bakmayın.
Pahalılık mı? Nasıl düzelir mi bir şeyler? İyiye gider mi?
Yani inşallah ümit ediyoruz. Düzelir diye ümit ediyoruz tabii ki. Ümitsiz de yaşanmıyor ama şu an dediğim gibi en önce özellikle emeklilerin tek derdimiz pahalılık, hayat pahalılığı.